Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oldu. Şimdi biz yanlışlıkla yine kaydı kapatmışız. Ve bu ikinci videosu, yani yapamazsın videosunun ikinci videosu. Ben zaten başlığa yazacağım. İlk önce birinci videosunu izleyin, sonra ikinci videosunu izleyin. En son Halil Eymen suyu dolduruyordu. Suyu hala dolduruyor.
Ve beni ıslatacak.
Evet, onu ıslatacağım. Evet.
Evet.
Şu an biraz karanlıktayız ama olsun.
Evet, gelin. Tamam, çıkıyoruz.
Dışarıya çıkıp geliyoruz. Yine dışarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ıslatacağım.
<laughs>
Şimdi kamerayı nereye koyacağım? Bir yere koyup çekeceğim. Şimdi şuraya koyalım.
Koyalım buraya. Şunlar gelebiliyor. Bir şey olmaz. Ben buradayım.
Islatıyorum.
Bu kadar yakın olmasak mı?
Böyle arkadaşlar şey yapması yasak.
Yakas.
<laughs> Hareket etmesi yasak arkadaşlar.
Yer değiştirmem yasak.
Ya yasak.
Yer değiştirmem yasak. Yeto.
Hayır, birisi kadar.
Ne sesi?
Dön bakayım biraz.
Hayır, dönemem. Sen arkama geç. Sen arkama geç. Hayır, hayır, hayır. Arkamı sarkma bana. <laughs> Şunu çekelim. Yeter. Tamam. Yeter kanka.
Hayır ya, yok öyle bir şey.
Yeter kanka.
Yok öyle bir şey. Yasak öyle bir şey. Geç şuraya. Ne? Tamam.
O a ba o a a.
Gel. Yasak hareket etme. Çek ellerini, yasak ama.
Kaç. O yapma. O yapma. O yapma. O yapma. Yeter. Yeter.
Tamam gel yeter. Hadi gel gidiyoruz arkadaşlar. Dur bakayım. Ben çıkıyorum.
Hayır, hayır. Hayır. Arkadaşlar görmüyor.
Geldim arkadaşlar. Onu ıslattım. Hepsini bitirdim. Tut bakayım bunu. Gidiyoruz. Hemen görevleri yapalım.
Oy ya. Görevleri yapalım.
Anne desene bir. Evet arkadaşlar, eve geçiyoruz. Geçti. Selam. Eve geldik. Şimdi sıra bende.
Bu arada çok ıslandım ya. Bundan sonra bu videoda kıyafet değiştirmek, çorap değiştirmek yasak.
Çok ıslattım. Bir şey var mı? Spoiler var mı?
Tamam.
O
Ya, bu hemen çıkmıştı.
çıkmıştı arkadaşlar. Evet, hadi hemen çıkmıştı.
Çoraplarını ıslat azıcık değil.
Azıcık değil yazıyor patates içinde. Çoraplarımı ıslatacağım arkadaşlar.
Isıtacaksın.
Islatacağım.
Islatacaksın.
Hemen çek. Evet arkadaşlar, çoraplarımı ıslatacağım. Çoraplarım burada. Çok korkuyorum.
İkisini de mi tekini mi?
İkisinde.
Islat.
Ya ıslattım, yeter. <laughs> Tamam arkadaşlar. Diğer ayağımı da çorabımı da ıslatacağım şimdi. Yeter, tamam yeter.
<laughs>
Ya Halil
Ya bir şey olmaz.
Arkadaşlar.
Tam çorapları değiştirmek yasak dedi. Spoiler verme dedi. Bu görev çıktı.
Arkadaşlar şunları bir çek. Bak. Bak arkadaşlar, ıslandı hepsi.
Hadi gelin. Sıradaki göreve geçiyoruz.
Ve çıkartmak yasak arkadaşlar.
Aynen. Yerleri siliyor arkadaşlar.
Yerleri siliyorum arkadaşlar. Ayaklarımın altı bile ıslak, yani yerleri siliyorum.
Ayaklarının altı zaten ıslak olacak.
Ay, nasıl? Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Halil hemen çekiyor.
Oh. Çok az görevimiz kaldı.
Hızlı ol. Hızlı ol.
Bakalım. Deli kafasını tak ve dışarıda senin istediğin kadar, kuzenin istediği kadar dolaş.
Sonunda ya. Sonunda arkadaşlar. Deli kafası ne biliyor musunuz?
Ben bunu istiyordum Merve ablama.
Gel. Kafayı getir. Deli kafasını getir. Deli kafasını getiriyor arkadaşlar. Böyle dışarıda benim istediğim kadar dolaşacak.
Ya arkadaşlarım var.
Benim istediğim kadar dolaşacak. Yani hemen durup gelmeyecek. Benim istediğim kadar dolaşacak.
Hayır, hayır ya. Bir öncekiler öyle olmadı.
<laughs> Yo, öyle yazdığımız için öyle olacak.
Çok az. Hayır, çok az.
Öyle yazdığımız için öyle olacak arkadaşlar.
Hayır.
Çok değişik gözüküyorsun.
Arkadaşlar dışarıya çıktık.
Babam inşallah yoktur.
Ben istediğim kadar dolaşacaksın. Şöyle bir dolaş gel bakayım.
Tamam çek beni.
Gel gel.
Adam bana bakıyor.
Gel gel gel, bir şey olmaz. Ben de adam gördüm. <laughs> O traktördeki adam mı?
Hayır.
O bence o traktördeki adam.
Değil. Hayır.
O.
Değil.
Dolaş gel bakayım şöyle. Dolaş gel, dolaş gel. <laughs> Hayır gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Benim istediğim kadar arkadaşlar, istediğim kadar dolaşacak. Tamam gel, biraz sonra gireceğiz. <laughs> Gel dolaş bakayım şöyle. Benim de çoraplarım ıslak arkadaşlar.
Ağlayacağım.
Islak çoraplarım ıslak. Ne? Düşünmüyoruz.
<laughs> Hadi.
Dolaş hadi hadi dolaş.
Herkes bana bakıyor.
Koş. Koşuyor.
Otobüs geliyor.
Beni de kamyon gördü.
Ne?
Ne olacak? Beni de kamyon gördü.
Gelirse direkt içeri koşarım.
Dolaş. Hayır öyle bir şey yok. Dolaşıyor. Dolaş. Ya dolaş.
Dolaşıyorum işte. Sen de böyle yap. Arkadaşlar yeter. Merhaba yeter.
Tamam bir kere daha.
Ya
Dolaşıyor.
yeter.
Tamamdır yeter arkadaşlar, gerçekten yeter. Evde açıyorum. Eve geçti.
Bir kere de sen taksana.
Geçemiyorum. Evet arkadaşlar eve selam. Geldik, sıra bende. 3 tane katlı ya, 3 tane kaldı, şimdi ben bunu alacağım.
İnşallah zor bir şey çıkar. Kuzenin dönen sandalyesinde 5 dakika boyunca dönemezsin. Dönmesine izin veremezsin. Sandalye.
O benim şu sandalyede döndürecek arkadaşlar.
Bir dakika. Şunu şöyle çıkartalım. Ve otur bakalım.
Şöyle baş görüyoruz.
Koyalım şunu.
Ben
Buraya. Şuraya koyalım.
koy. Bas makinesine bir kere alalım. Ha tamam.
Tamam. Çeviriyorum. Masadan biraz gözükmüyor. Ama
Düşeceğim şimdi valla düşeceğim. Valla kafam kafam.
Hı?
Duvara gelecek hadi hemen bekle. Hadi hemen şuraya gelecek kafam. Hadi hemen korkuyorum. Ya hadi hemen o kadar da hızlı bak, düşerse kafam köşeye gelir.
Hadi bak düşersem kafam çarpar.
Tamam.
Arkadaşlar.
Kuzey.
Arkadaşlar. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Tamam yeter bence.
Yeter.
Çoraplarım hala ıslak.
Benim de üstüm hala ıslak.
Evet, Halil hemen çekecek şimdi.
Ben çekiyorum. İnşallah kötü bir şey gelmez. 2 tane kalmış zaten.
Çek.
Hayır.
Çoraplarım ıslak arkadaşlar.
İkimiz de neler olduğunu biliyoruz.
İnşallah o gelin gelmiştir Allah'ım. Allah'ım ne olur.
Kuzey'in yüzüne bir şeyler çizmesine izin veremezsin. <laughs> Yüzüne bir şeyler çizdim.
Yüz boyasıyla yüzüne bir şeyler çizeceğim arkadaşlar. Gel bakalım.
Yüz boyası ve ne?
Fırçayı getir.
Fırça.
Fırçadır.
Getiriyorum hemen. Burada.
Evet. Yüz boyasıyla akrilik boyayla boyayacağım arkadaşlar. Akrilik boya bunda beyaz olmadığı için akrilik boyayla bunu boyayacağız arkadaşlar.
Bunda siyah ve beyaz yok. Ve bunlar da bayağı.
Şimdi arkadaşlar hangisini çizeceğim biliyor musunuz? Sence bunu mu çizsem, bunu mu çizsem diye düşünüyorum. Bence bunu çizeyim arkadaşlar.
Diğerinden iyidir.
Şimdi
<laughs>
akrilik boyayla çizeceğiz onu da. Mavi de yapacağım. Çünkü mavi, oradaki mavi kötü. Ya da yok ya. Ya da neyse ben buradakini çizeceğim.
Boyayacağım.
Şunu çizeceğim arkadaşlar. Şu sarı adamınkini çizeceğim. Siyah olmadığı için akrilik siyahla boyayacağız.
Bir şey diyeceğim. Her tarafını sarıya boyamasan. Bir şey diyeceğim. Bu en başta çıkması gerekiyordu. Çünkü yüz boyası ya.
Evet.
Bu sonuna kadar devam edecekti videonun.
Gözünü kapat.
Bir sonraki görevde de ben böyle olacağım.
Çık.
Gözüme sokma.
Sokmayacağım. Ya bir dur. Hadi hemen. Çizemiyorum.
Bak gözüme sokma.
<laughs> Çizgiler olmuş. Neyse tamam. Gözünü kapat. Hadi hemen gözünü kapat. Hemen bitsin ya. Gideceğiz zaten şimdi.
Bir de bitecek video.
Ha, aynen öyle kalsın kendini, yoksa çizgiler çıkıyor bak daha kötü oluyor.
Ya gözüme soktum.
Gözüme sokmuyorum. Gözüme sokmuyorum. Hadi hemen abartma.
Bunun ya o.
Gözümü açamıyorum arkadaşlar.
Şu son şurayı da boyayacağım.
Hayır ya, hayır.
Gözünü kapatma be.
Tamam.
Gözünü bir kapatma.
Gözümü nasıl kapatmayayım?
Değil mi? Gözünü sıkınca olmuyor diyorum. Sıkma gözünü. Hadi hemen. Gözünü sıkınca olmuyor diyorum sana.
Gözüme giriyor, ne yapayım?
Gözünü bir sıkma. Ay, olmuyor diyorum. Öyle yaptıkça daha çok olmayacak şimdi.
Arkadaşlar.
Gözünü bir sıkma diyorum sana. Ha?
Gözüme giriyor.
Girmiyor gözüne. Heh.
Arkadaşlar. Gözüm morardı.
Şimdi korsan ipini çiziyoruz. İpini çiziyoruz. Çiziyoruz.
Şuradan gelecek. Şuradan gelecek.
Şöyle.
Arkadaşlar ya. Gözüme soktu. De, hakikaten gözüme soktu.
Ya bir sakin dursan.
Yok.
Hareket etmesi olmayacak arkadaşlar.
Tamam. Hareket etmesi olmayacak. Hareket etmesi olacak.
Hareket etmese gözüne girmeyecek. Öyle değil mi? Evet.
Arkadaşlar.
Korsan şeyini çizdik arkadaşlar. Şimdi şu boyayı çizeceğim.
Ya. Bir sonrakilerde artık dışarı çıkma yok.
Yine ondan yırttım yani.
Aynen.
Bir gülme.
Bu en başta çıkması gerekiyordu. Ki bütün video boyunca böyle kalayım diye. Ne yaptım bu? <clears throat> Badana boya yaptı.
Ya bir dur.
Çıkmazsa ben seni.
Çıkacak çıkacak. Ama video bitmeden çıkartamaz.
Evet. Kuruyunca çok fena kuruyor. Hiçbir yerimi hareket ettiremiyorum.
Kuruyunca çok fena kuruyor mu?
Kuruyunca hiçbir yerimi hareket ettiremiyorum.
Şimdi kırmızı yapacağız.
Onu yapmasan, bandanayı yapmasan.
Bandanayı yapacağız. Dön bakayım şöyle. Dur bir. Ya bir dur. Hareket ettirme yüz hatlarını.
Göz altlarını. Orada yok. Bandana yukarıda. O ne lan?
Ya bandana yapmadım zaten. Şunu yaptım.
Ha, tamam.
Evet, şunu yapmayı unuttuk.
Şunu yapmış arkadaşlar.
Çek.
Ne yapmayı unuttun? Ya.
Ya bir hareket ettin mi?
<laughs> Ağzıma soktu. <laughs> Ağzıma girdi arkadaşlar.
Şöyle çizgiler. Şuna da böyle.
Baksana boya yaptı resmen.
Ya bir dur.
İyi oldu lan.
Uf, çok iyi oldu.
Bıyıklarım ve <laughs> sakalım olmasa mük olacak. Bir de şuranın şurası tam yuvarlak olsa. Bu hariç.
Bak bakayım bana.
Bak bakayım baka bana. Öyle dedim.
Bir şey yapacağım.
O ne lan?
Dur bir saniye.
Yok orada bir şey lan.
Ben kendim çiziyorum.
Ha. Kuruduğu için taş gibi oldu yüzümde.
Aynen.
Akrilik boya.
Arkadaşlar bu arada çıkıyor. Denedik.
Denemedik. <laughs> Denedik.
Bak bakayım şöyle.
Evet.
Çok iyi oldu. Evet arkadaşlar böyle.
Evet.
Korsan şeyini yaptık. Şu kırmızı bandayı yapmadım. Gerek duymadım.
Gerek yok.
Evet.
Sıradaki görev.
Sıradaki görevdeyiz.
Şimdi Merve ablam.
Kim çekiyor? Ben çekiyorum arkadaşlar.
Evet çek. Niye iki tane var içeride?
İki tane kaldı çünkü.
Bana da kaldı. Çek. A, A, I.
Hayır. Arkadaşlar ya. Videonun başından beridir aslında söylüyoruz.
Karışım. Her çeşitli baharat var.
Karışım yapmışız. İçindekiler nerede? Şuraya koymuştum.
Burada.
İçindekileri yazdığım için.
İçindekiler okuyorum.
Ben okuyacağım.
Tamam sen oku.
İçindekiler yeni bahar. Dur şuradan göstereyim.
Hadi.
Şunu çek. İçindekiler yeni bahar. Yeni bahar nerede? Yeni bahar bu.
Yeni bak.
Bundan koyduk. Yeni bahar, köri.
Köri.
Köri nerede?
Köri orada.
Köri. Kuru çay.
Kuru çay. Çay.
Yani evet, çay
Direkt çay koyduk içine.
biraz. Sonra kuru çay. Bolca limon koyduk.
Bolca limon sıktık.
Kaya tuzu. Kaya tuzu koyduk.
Kaya tuzu bolca.
Sonra sebze çeşnisi.
Sebze çeşnisi.
Şu patlak mısırlara konulan şeyler.
Patlak. Patlamış.
Sumak.
Sumak. Evet, sumak şurada. Evet arkadaşlar.
Göster sumağı. Ben söyleyeyim, sen söyle. Göster. Nane. Nane.
Nane.
Çin baharatı.
Çin baharatı.
Karabiber.
Karabiber. Karabiber.
Evet, karabiber.
Çok az.
Sonra kırmızı toz biber.
Kırmızı toz biber.
Biberiye. Biberiye çok kötü arkadaşlar.
Biberiye.
Sonra kimyon.
Kimyon. Kimyon. Evet.
Kimyon. Kimyonu gösterdin.
Kimyon.
Tuz.
Tuz.
Tuz ektik arkadaşlar. O tuzdan değil, normal tuz.
Normal tuz.
Şu tuzdan arkadaşlar.
Evet doğru. Şundan. Bu şeker.
Sonra kekik.
Kekik.
Aynen. Zerdeçal.
Zerdeçal.
Su ve süt.
Su ve süt ekledik. Bunları biliyorsunuz zaten. Şimdi onu tekleyebilir misin?
Arkadaşlar çok ekşi yani, çok fazla kaya tuzu ve limon ekledik. Limon böyle.
Kokusu geldi. Çay, limon ve tuz kokusu geliyor. Yüzünü ekşitmeyecek bu arada. Hayır.
Tadı bu arada yemin ederim ki tadı çok güzel.
Kameranın önünden çekilmek yasak.
Tadı çok iyi.
Biraz ekşi. Çok ekşi.
Biraz ekşi ama tadı çok iyi.
Hadi.
Ama içindekiler de...
İç ya. İç. Her şey var içinde. Yüzünü ekşitmek yok. Hayır. Pes mi? Pes yok bu arada. Bunu bitirmek zorundasın. Ben bitireceğim dedim bunu. Çok az bana bıraksana. Ben çok az şuradan.
Tadı güzel ama o ağzıma gelen şeyler çok kötü. Kokusunu anlatamam.
Niye? Çünkü niye kokusunu anlatamıyoruz?
Kokusu çok kötü.
Niye? Çünkü içinde çay var.
Biberiye o kadar kötü bir şey ki biberiye.
Evet.
Bitti artık. Çok çok içtim arkadaşlar.
Pes yok. Pes yok.
Çok içtim.
Ben suyu pes etmedim.
Çok içtim ama. Ama su 5 kere yazmıştı.
Sen bir yudum da ben alacağım.
Yazıyordu orada.
Ben bunu bitireceğim dedin ama orada.
Yok.
Bana.
Tadı güzel bu arada.
Ah.
Tadı güzel ama ekşi. Arkadaşlar.
Çok ekşi.
Topluyoruz buraları. Kapatalım.
Videomuzun sonuna geldik.
Dur bir saniye. Orada bir tane.
He, orada bir tane kalmış.
Getir onu. Onu da Haleymen çekecek.
Son bir tane daha.
Onu da Haleymen çektim. Evet, neymiş?
Çoraplarının içeride bir dakika. Çık. Dışarı. Çoraplarımla çıkıyoruz.
Ben balkondan izleyeceğim. Sen dışarı çıkıp geleceksin hemen.
Ay, bir daha.
Hadi. Hadi.
Gel ya sen de.
Halil, ben gelemem. Şimdi gideceğiz annemgille. Arkadaşlar, Halil hemen dışarı çıkıyor. Çoraplarıyla.
Evet.
Geldi. Çoraplarını çıkarttı. Evet, çoraplarıyla. Dolaş bakayım. Çık bakayım şuraya da iyice.
Ya hayır.
Ya bir kere çık. Çıktı arkadaşlar, dolaştı. <laughs> Dolaşıyor. <laughs> Geldi arkadaşlar. Evet. Halil hemen söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, zil butonları açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.